Dünyanın en yakışıklı erkeğini
Bugün Türkiye'de neler oldu? Dünyanın en yakışıklı erkeğini bile çirkin gösteren 3 şey videosu viral oldu. Bir kadın kocasıyla tartıştıktan sonra ona ait kıyafetleri parçaladı. HakanFidan, Blinken'ın sarılma hamlesini boşa çıkarıp sadece elini sıktı. İki telefon arasında kararsız kalıp ikisini de alan genç sosyal medyada viral oldu. Bir çift bebeklerinin cinsiyetini motordan çıkan dumanla duyurdu. İstanbul'da bir şahıs McDonald's şubesine bir kutu fare bıraktı. Bir genç kızın aile sorunlarıyla ilgili videosu gündem oldu. Eskişehir'de bir kişi kilisede pastöre tokat attı, hoşgörüsünü denedim dedi. AliKoç, ErdenTimur'u taklit etti. Bir fenomen Adanalıların haberlere konu olan görüntülerini derledi. Dışişleri Bakanlığı önüne gelerek Filistin bayrağı açan kadın gözaltına alındı. Bir bebek Ümit Özdağ benzerliğiyle dikkat çekti. İstanbul'da bir sürücü yavru kediyi ezilmekten kurtardı. Dünyaya solar fırtına çarptı. Türkiye'de birçok yerde kuzey ışıkları görüldü. Atatürk filmi 2023 yılının en iyi açılış yapan yerli drama filmi oldu. Dilan Polat'a cezaevinde aylık 4000 lira